Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün bir ne diyordu bakın.
Bakın.
Sizi, sizi, sizi.
Sky Teacher.
Sky Teacher çiziyoruz.
Evet. Bak, bak, evet.
Evet arkadaşlar, babasıyla Beril size Sky Teacher çizecek.
Baktığında bak.
Ama ben çok güzel çiziyorum, ona göre baştan söyleyeyim sana, tamam mı?
Ama Beril de çiziyor.
Kaybedersen üzülme.
Ben çizmeyi bilmiyorum.
Ben çok güzel biliyorum, ben sana öğretirim, ben sana öğretirim.
Ben sana söylerim, tamam mı? Tamam. Bücür nerede? Bücür de yardım etsin sana.
Bücür benim, bücür uyuyor orada arkada.
Bücür uyuyor mu? Uyuyor. Şaşkın Bücür uyuyor.
Evet.
Hadi şimdi, ama kazanana ödül var mı?
Hep uyuyor.
Bak, ama söylemez bir de.
Var.
Söylemez.
Sürpriz.
Söylenmez mi? Ama söyleyelim ya, arkadaşlar bilmek ister.
Adı söylemez.
Tamam arkadaşlar, biz o zaman videonun sonunda söyleyelim ödülü. Olur mu? Tamam, anlaştık.
Tamam, tamam.
Videonun sonunda kazanana ödülü söylüyoruz.
Evet.
Evet, hadi alın bakalım kalemlerinizi.
Ben başladım bile.
Hayır, sırayı bozmuyorsun.
Tamam.
Ben pembe yapacağım.
Mehmet, lütfen, lütfen.
Bizim üç tane.
Hayır, başlamadım ben daha.
Evet, seninki 3 tane. Hayır, sakın hilebazlık yapma, tamam mı?
Ben bir kalemle yapacağım.
Evet, sen bir taneyle yapacaksın.
Basılmamış.
Tamam hadi.
Evet, 1, 2, 3. Başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi sizin dikkat etmeniz gereken konular var. Scary Teacher'ın kravatı var, yakasında gülü var. Bunları dikkat etmelisiniz. Ceketinin düğmelerine dikkat etmelisiniz. Evet, Beril çok güzel başladı. Çok güzel yapıyor. Biricik nasıl yapıyorsun anneciğim? Bakabilir miyiz? Evet, orası neresi anneciğim? Ağzı yüzü mü? Pek de Allah Allah. Pembe ceketine bak. Ceketine bak anneciğim. Yapabiliyor musun? Bir de Mehmet amcanıza bakalım bakalım. Mehmet Bey, neler yapıyorsunuz? Oo. Ay sanki bu tenge çocuğa benzedi Mehmet. Ha dur, şimdi bir şeye benziyor.
Saçı.
Saçı mı? Saçı pek <laughs> öyle değildi ama sanki bonusa benzedi.
O sizin bakış açınız.
<laughs> Bonusa benzedi o. Hadi bak.
Ya yapma.
Hadi bakalım Biricik. Biricik.
Bitti bitti.
Bitmedi. Sen çöp adam yapmışsın annem. Olmaz. Dur, düzgün yap, düzgün böyle.
Ya.
Olmaz böyle, olmaz. Olmaz. Sil sil.
Ha, peçete vardı.
Sil sil. Evet, peçeteyle sil sil. Evet. Evet. Tamam. Ver. Ver tepeşirini bana. Ver ver ver. Evet, bak burası kafası. Tamam mı?
Dur abi.
Tamam, şimdi gözlerini yap. Şimdi gözlerini yap. Evet, ağzını yap. Burnunu yap. Tamam. Şimdi dur, ver bana.
Güzel.
Ver bana, ver.
Arat.
Ver.
Yardım etmiyorsun değil mi oraya?
Hayır ya, olur mu öyle şey?
Ona göre bak, kabul etmem.
Hayır hayır, olur mu öyle şey?
Kabul etmem, kabul etmem. Bunun boyun her tarafı çizeceğiz mi? Kafası mı sadece?
Tabii.
Kollarını falan da.
Evet, kollarını da çizeceğiz. Dur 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 dur. Gel başla hadi hadi. Hadi buraya gül yap bir tane.
Başta bana söyleyin böyle şeyleri ya.
Gül. Ne söyleyeceğiz ya? Allah Allah ya.
Bana söyleyin başta ya. Nasıl yapacağımı söyleyin bana ya. Ben ne bileyim ya.
Biz ay Mehmet, o Scary Teacher'dan başka her şeye benzemiş ya.
Ben resimci miyim? Bu şeyi bu. Bu ithal sıkıntı.
Ne o? İthal.
Evet.
İtalya'da mı varmış?
Var mı?
Şaşkın ya. Biricik, senin unuttuğun şeyler var. Bir dakika. Dur. Dur, çoraplarında çizgiler var. Baban onları unutmuş. Sen yap yap. Yap yap yap. Evet. Evet evet. Beri çok güzel gidiyor. Evet, devam et. Devam et. Bak bu gömleğinde düğmeler var. Düğmeleri yap. Düğmeleri yap. Evet. Tamam. Tamam. Ellerini yap. Ellerini yapmamışsın.
Yapsın.
Eli yok. Eli, parmakları yok. Parmakları yok. Bakalım Mehmet amcanız neler yapmış. Aa. Aa. <laughs> Tamam, tamam, tamam.
Ben çok güzel yapmıştım.
Sakın sen silme, tamam mı? Bizimki çok güzel oldu. Evet. Evet anneciğim, kaşlarını yap, kaşlarını.
Dur ben yapamam.
Allah Allah ya.
Saçlarını da, evet, evet, aynen öyle.
Ben kaybedersem kabul etmiyorum.
Evet. Evet, olmaz öyle şey. Sen kaybedeceksin gibi görünüyor. Çünkü sen gerçekten Scary Teacher'dan başka her şeye benzetmişsin.
Bu şey ama
Şey, bu bir tane karikatüre benzedi ama ben bunu benzetemedim.
bu ithal.
İthal.
İthal sıkıntı.
Allah Allah, bu nasıl bir ithalmiş arkadaşlar. Bakın bakalım şuna ya. Ay burna bak ya.
Ya ne bileyim işte hı hı deyin ya.
Hı hı olmuyor işte. Hı hı olmuyor Mehmetciğim, olmuyor.
Olmuyor işte ya.
Biricik, Biricik.
Çok güzel deyin bana ya.
Ceplerini yap, ceketinin ceplerini yap.
Ben şöyle yapabiliyorum.
Bak bak, burayı cep yapalım böyle.
Şuna bak.
Evet, evet. Bunlar olmamış. Aa! Ya yapmasana ya. Ne yapıyorsun ya şaşkın ya.
<laughs> Tamam tamam tamam. Elimdeydi, elimdeydi.
Şaşkın ya, Allah Allah.
<laughs> Elimdeydi.
Tamam tamam, gel gel. Biz de sildik.
Tamam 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 tamam, öpücük öpücük öpücük.
Tamam tamam. Meril sakin. Sakin sakin.
Tamam öpücük öpücük.
Tamam sakin Meril.
<laughs> Tamam.
Meril Meril.
Tamam tamam.
Ay orada düştü eyvah.
Tamam yeter.
Meril Meril. Meril sakin. Hadi hadi devam et. Bizimkini de silmiş.
Ya Secret Teacher'ım oldu.
Çabuk çabuk. Çabuk.
Hicker Teacher ya.
<laughs> Ne oldu ne oldu?
Hicker Teacher oldu.
<laughs> Teacher. O ne demek mi?
Hayvanı kaç kere boyadık ya? Kaç kere boyadık ya?
Hayvan mı? Hayvan değil o.
Ya ne bileyim işte.
<laughs> Hayvan değil o, şaşkın.
Çizgi film karakteri.
Çılgın öğretmen. Çok sinirli öğretmen.
Anne benim bitti.
Anneciğim. Mehmet seninki biraz erkeğe benzemiş.
Burada da erkek Secret Teacher.
Hayır erkek olmaz. Olmaz öyle yapacaksın.
Bak! Ben seninkini silerim bak.
Hayır. Hayır tamam yeter. Allah bozuldu ya. Hadi gel bitirelim, gel gel Berilcik.
Dur burada küpesi olsun.
Arkadaşlar kiminki benzedi acaba ya?
Bir ben sana verdim.
Evet bak seninkini silmiş, görmüyor musun şaşkın? Baban silmiş. Baban silmiş. Evet bak dudaklarını yap.
Bizim anneyemedim.
Evet. Seninki benzedi.
Benimki bitti.
Bizim bitti.
Bizimki de bitti.
Benimki çok güzel oldu.
Evet.
Bu da küpeleri.
Küpesi yok ki.
Ya ben bayan oldu belli olsun diye küpe taktım.
Hayır. Bayan değil ki bu, erkek. Sen erkeği bayan yapmışsın.
Hayır hayır hayır, benimki erkek değil, bayan benimki.
Ay, hiç güzel olmamış.
Hep Beril yaptı saçlarını böyle yaptı.
Bak Beril'inkine, Beril'inkine bak, Beril'inkine bak. Hayır, Beril'inki çok güzel oldu. Seninki olmadı. Olmadı. Kazanan kim?
Kim? Ben.
Beril. <laughs> Kazanan Scary Teacher'ı en güzel çizen tabii ki de
Of.
Ödüm.
Of ya.
Berilcik.
Of ya.
Hadi bakalım sil.
Kanalımıza abone olmayı, zilini basmayı unutmayın.
Evet, Beril'i dinleyin arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmayın.